Arkadaşlar merhaba. Bugün bir tane kısa bir kıyas videosu olacak. Kıyas videolarımızın ilki bu. Bakalım, umarım seversiniz. Evet arkadaşlar, kıyas videolarının <laughs> birinci serisine başladık. Şimdi markete doğru gidiyorum. Sizin o merak ettiğiniz alkol fiyatları vesaire. Bakalım en son rakamları ne? Bayağıdır ben de gitmiyorum. Birkaç defa gittim ama fakat çok detaylı bir izleme emeğine girişmedim. Şimdi biraz böyle detaylı bakacağız sizle birlikte. Kaça katlanmış <laughs> acaba? Rakamlar görün istiyorum yani. Neyse, markette görüşürüz. İyi. Evet arkadaşlar, o bahsettiğim mağazaya, daha doğrusu markete geldim. Birazdan içerisine gireceğim. Size ürünleri göstereyim. Bu videoda ilk başta size içkilerle alakalı, yani içki fiyatlarıyla alakalı bir video olacak. Diğer videoda ise böyle sebzedir, meyvedir ve de sporcuların genel olarak ağırlıklı olarak tükettiği ürünlerin fiyatlarını ve çeşitlerini göstereceğim arkadaşlar. Let's go. <clears throat> Evet dostlar, <clears throat> şu viskilerden başlayalım. Bakın burada viskilerimiz var. 22, 45, 6.45, 13, 29. Sağa doğru böyle gidiyor. Bunlar viskilerimiz. Birazdan bizim tanıdık olan viskilere geleceğim. Rakamlar bunlar, litrelik, 70'lik vesaire. Evet, bakın burada bir tane Ballantine's var. Ne bu? 70'lik 20 pound dostlar. 20 pound bu. Sonra burada bir tane Jim Beam var ve Jack Daniels var. Arkadaşlar 18.50, 21 pound yine. Burada Chivas'ımız var. 28.55 ile 35 diyor. Oğlum burada 12 ve 13 yıllık. 12 yıllık. Bakın burada Glenfiddich var. İyi sağlam markalardan bir tanesi bu. Yine 38 diyor.
Burada vodkalarımız var, cinlerimiz var. 36, 38. Bakın bunlar en kaliteliler arasında diyebilirim. Yani en kaliteli değil ama orta kalitenin ve üstü diyeyim. Bakın burada da cinler var. Cin alkolümüz var. Ondan sonra aha burada vodkamız var. 70'lik, 50'lik vesaire. Bu 20'lik, 35'lik pardon. 35'lik 6.75. Bu 70'lik 12.50. Arkadaşlar burada litrelik var. Yine vodkamız ne kadar? 17.75. Burada Smirnoff'umuz var. Ne kadar? 16 pound. Arkadaşlar <clears throat> litrelik 16 pound. Burada Absolut'umuz var. Litreliği 20 pound. Şimdi bazı arkadaşlar bunu 10 küsüre çarpacaklar 20. Bakın burada yine kalitelilerden bir tanesi. 40 pound litrelik. Absolutlarımız var burada. Yine envai çeşit aroması olan Absolutler. Yeah boy. Arkadaşlar şimdi birileri yine böyle şeyle çarpacak, onunla çarpacak. Arkadaşlar onunla çarpmayın. Onunla çarpan arkadaşlara şunu söylüyorum. Burada yaşayan kişi, burada çalışan, burada maaş alan kişi 2000 pound aldığını düşünün. Tamam mı? 2000 pound aldığını düşünün. Türkiye'de yaşayan kişinin de 2000 pound aldığını düşünün. Gelip burada harcama yapacak. Şimdi sen Türkiye'deki adam az önce göstermiş olduğum vodkayı aynısını belki 200 TL alacak. Bakın 200 TL, 200 birim diyelim. Buradaki adam ona 15 pound veriyor abi. 18 pound veriyor, 20 birim veriyor. Oradaki 2000 TL maaş alsın. Buradaki de 2000 pound maaş alsın. Buradaki 20 birim veriyor. Türkiye'deki 200 birim veriyor. Yani arasındaki fark bu. Bunda da şaraplarımız arkadaşlar. Yani öyle 10'la çarpıp, 11 ile çarpıp, 12'ye takla atıp, ondan çıkartıp 11 ile sevişmenin <laughs> bir manası yok arkadaşlar. Bir anlamda manası yok. Yani saçma, kendi kendilerini kandırıyorlar. Bunda da şaraplarımız. Şarap mevzusuna daha sonra gireceğim. Burada rozelerimiz var. Roze şaraplarımız diyelim. Bakın 11 pound, 14 pound civarında. Tekrar söyleyeyim, çarpmıyorsunuz. Buradaki adam bunu 8 TL'ye alıyor gibi düşünün. 8 birime satın alıyor bunu. 11 birime alıyor. Bak aşağıda Rose Baltazar. Rose Baltazar fena değil. Pink Rose diye geçiyor. 7 yani 8 diyelim hadi. 8 pound. Burada şampanyalar var. Şampanyalar bölümünü daha sonra çekeceğim arkadaşlar.
Burada da var. Burada da duruyor. Hemen şeyimiz var. 22, 29. Barton and Guestier rozeleri. Hakikaten güzel. Burada Fransa'nın belli başlı bazı markalarının bulunduğu şarap tezgahı. Bunlar beyazlar, beyaz şaraplar ve pembeleri var. Bu da yine İtalya'nın bazı şarap markalarının bulunduğu, yani en iyi şarapları belki burada yok ama iyi şaraplar var aralarında arkadaşlar. Bayağı güzel şarap koleksiyonu var burada. Böyle ülke ülke, İtalya, İspanya, işte ne bileyim bazı dünyanın bazı bölgelerinden getirilen, bazı noktalarından getirilen şaraplar vesaire böyle gidiyor. Daha sonra şarapla alakalı detaylı bir video çekeceğim dostlar. Evet, burada biralarımız var. Arkadaşlar bira videosunu daha sonra yayınlayacağım. Ya yani bira fiyatlarını gördüğünüz zaman ağzınız uçuklayacak. O nedenle diğer videoyu izlemeyin arkadaşlar. Bira ile alakalı videoyu <laughs> izlemeyin derim. Bunların hepsi bira. Bunların hepsi bira arkadaşlar. Bunların hepsinin fiyatlarını ve özelliklerini size çekeceğim ve bunu diğer hafta yayınlayacağım.
Evet. Evet dostlar, umarım beğendiniz. Bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Bu videoyu beğenen ve kanalıma abone olan herkes umarım bir gün düşündüğü güzel şeylere kavuşur. Öyle söyleyeyim o zaman. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.